İsmim Nilüfer Yüceer, Yoyo Anaokulu'nun müdüresiyim. dört yıldır Yoyo Anaokulu açıldığından beri buradayım. beşinci yılımıza giriyoruz. Bu kadar. <laughs> Zülfü Livaneli'nin kitabı Mutluluk çok güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim. Onun dışında okuduğum Serenat çok güzeldi. Yine Zülfü Livaneli'nin çok güzel bir kitabı. Bunları tavsiye edebilirim. Ben şimdi Kestel'de oturduğum için tabii Kestel köylerimiz bizim çok meşhur ve çok güzel. Öyle olduğu için tabii onları Kestel köylerinde ağırlamayı daha çok tercih ediyorum. Doğal güzellik, yeşillik, temiz hava olduğu için daha çok Kestel köylerini tercih ederim. <laughs> Şeftali. <laughs> En güzeli şeftali, çok seviyorum çünkü. Yiyecek olarak da ben sebzeci biri olduğum için bütün sebze yemekleri olabilir. Girişteki yaptığımız sağdaki yer, çok seviyorum orayı. Nazar boncuklarıyla süslediğimiz oturma alanı. Ben Nescafe'ciyim. Ee, hep Nescafe.